Gerçekten anlıyorlar birbirlerinin dilinden
Herhalde anlayacak canım.
Nasıl oynuyor?
ya. Baksana.
Canını acıtma Zeynep. Güzel oyna.
Bak öpüşüyorlar işte.
Güzel güzel Zeynep.
Ay ay. Ay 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 ay. Düşme Zeynep, tutarım ben seni dedi Sushi.
Yere döktü yavrum, yere döktü.
Ya Sena, bütün gün izlerim bunları, biliyorsun değil mi?
Bir de ağzını açıp bekliyor sushi'yi.
Gel gel Zeynep, yatma oraya Zeynep gel.
Zeynep çiş orası, yapma ablacığım.
Gel yapma oraya yatma. Burada oynayın.
Sushi'nin üstüne binmeyeceksin.
Ay Allah'ım. İyi aklına getirdin.
Vurdu ya.
Hey! Allah seni kahretmesin Sushi.
Ay cozuttular bunlar.
Su suyu döktü.
<laughs> Sushi'ye de verir misin değil mi?
Aşkım verir misin de?
Ay kandı kandı Serap bu sefer.
Aa.
Aşkım verir misin de sushi'ye?
Videoda ya.
Hadi söyle.
Kocaman kulakları var suçu.
Çocuğumun şey geldi. Var.
Geldi.
İlk gördüğümde.
Aa, kim geldi Sushi? Kim geldi?
Varsa.